Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ve Toca Boca oynuyoruz. Şimdi videoya başlayalım ve ben geçiyorum. Arkadaşlar şimdi girdik ve giriyoruz. Arkadaşlar bu arada benimki hileli. Yani hiçbir şey parayla almadık. Hileli yükledim ben. Bakın. Şimdi ben de gideyim arkadaşlar. Bir şeyimiz var, otelimiz var, bir de böyle bir evimiz var. Sizce hangisine girelim? Şu anlık otele girelim bence. Arkadaşlar bugüne ne kadar ben sizi beklerim. Arkadaşlar ben en son nerede kalmışım? Dur bir dakika. Durun. Üçüncü kata çıkalım. Head, shoulder, knees, up, knees, up. Arkadaşlar otele gelen bütün karakterlerimiz burada. Otelin sahibi bile burada. Otelin sahibi bu. Onun çocuğu da şu. Arkadaşlar. Şimdi bakın burası benim ailemin evi. Benim ailem bu. Evet buydu. Şimdi herkes evine gidecek. Çocukları. Gözlüğü bunun. Bunun da gözlüğü olacak. Ve anahtarları. Bu benim anahtarım. Bu benim anahtarım. Anne, anne, anne biz. Gelin kızım. Geliyoruz anne, bir dakika. Heh, geldik. Hadi çocuklar biz gidelim. Abi bırak teyze. Oyum ya yaşlı da kılmaz. Bir de şuna bak ya, beni bırakmıyor. Yaşlısı yavrum, ben 32 yaşındayım. Ne? Ay, ay yanlış söyledim, 20, 26, ay 28 yaşındayım ya. Neyse kart açtı kapıyı. Şimdi kartımızı şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Anne, anne çok yoruldum. <coughs> Sen ne öksürüyorsun bakayım? Hasta mı oldun? Galiba evet anne. Çok yoruldum anne ben de. Anne ben çok yoruldum. Üf. Anne biz çok yorulduk bugün. Neyse size çocuklar yatağınıza. Birazdan akşam olur zaten.
Diğerleri de çıkar şimdi ya. Çünkü akşam oldu. Aa, akşam oldu. Ben artık çocuğumu da alıp çıkayım. Annesinin balığı gel hadi. Yatım sen de gel şuraya. En sonunda geldik ya. Şöyle açayım. Hoppa. Bak kaç yere düştü. Açtı ama. Gelin. Gel annesinin kuzusu sen şuraya. Kuzumun hırsız gelir. Biz de uyuyalım hayatım. Ay hayatım çok geç oldu. Hadi biz de eve gidelim artık. Evet hayatım ya, çok geç oldu. Hadi gel. Biz de kızım gidelim biraz oyna. Hadi sonra çıkalım. Ben de şöyle yapayım. Sonunda geldik hayatım. Dur, tarayıcı tek beni tarıyor. Sonunda açıldı, gel. Şunu kapatalım. Evet, sen yat buraya kızım. Ha, sonunda kızım geldik. Gidelim artık, herkes gitti ya. Anne bir tane bir şey alacağım ben ama. Ana sağlıklı bir şey. Parayı vereyim. Muş. Gelmiyor anne bunlar. Ay, geldi. Anne muza tıklıyorum, muş gelmiyor. Para da verdim, olmadı. Bunu yanlış tutuyorum. Bunları yeme çöpe at hadi. Aa, muz. Muz. Ya muz niye gelmiyor? Var su. İçersin hadi aşağı. Anne hadi uyuyalım biz de. Tamam kızım gel. Şuraya yataklarımızı sereyim. İkimiz de aynı yerde mi yatalım yoksa farklı? Aynı aynı. Aa, bir dakika kızım. Bir dakika annesinin. Sonunda ben de birazdan. 5 dakika sonra. Ay. Arkadaşlar şimdi böyle olacak. Eve birden hırsız girecek yani otele işte. O yüzden herkes evine gidecek. Parayı ödemeyi unutacaklar ve çok güzel bir video olacak.
Arkadaşlar, Toca Boca'nın sesini duymak istemiyorum. Ondan kapadım. Bizim yanımızda değil oley. Nerede değil oley. Ay, kapı kapalı, nasıl açacağım? Ah, sonunda. Uyanık birileri var. Burası otel. Anahtarı alalım. Kaç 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 kaç. Şimdi burası birinci katı ve ikinci kata çıkalım. Ve eşyaları çalalım. Bu anahtarı önce hangi kapı? İlk ikinci kata göre deneyeceğim. Olmazsa üçüncü. Ne? Tarayıcılı mı? Hırsız! Hırsız! Hayatım ya hırsız ne? Hırsız! Hayatım, çok korkuyorum. Anneciğim, anneciğim, endişe yok. Ne oluyor anne, hırsız var. Şey ara hemen Ayşe teyzene. Ayşe teyze, sizin anahtar hırsızda. Ay, bunlar neden çıktı? Çıktı. Ne oluyor ya? Hırsız! Hemen Ayşe teyze, hemen kaç, komşunun haberi varmış galiba. Evet, haberimiz var mı? Çok kötü. Hızlı kapat kapıyı. Aa, son üçüncü kaskı. Hayır, Ayşe ablaya gitme. Tanesinin çocuğu yok ya. Dört çocuklu olması lazımdı. Şunu açacak bir. Hayatım var, hırsız geldi. Tarayıcı öyle gösteriyor. Aa! Hırsız! Tencere. Tencere. Tencere de var. Kuşka var.
Düşer mi?
Tencere ya anne ya. Hırsız var kadar. Babası gel şu adamı öldür. Anahtarı bana. Git lan, yürü git. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun sonunu şurada kapatalım. Hırsız da gelecek tabii. Herkes, bütün karakterleri toplayacağız. Dünyanın sonuna geldi. Hırsız hep dördüzler resmen ama şaka yaptım. İki tane ikiz var. Gelin siz şöyle. Dünyanın sonu geldi. Gel biz de gidelim. Siz de şöyle gelin. Şimdi Siz de geleceksiniz. Şöyle ailelik yapalım. Dur sen şuraya geçeceğim. Çünkü bizim aileden değilsin. Şöyle. Arkadaşlar şimdi kapanışı yapıyoruz. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.